Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensar'la Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere PSGYO yani Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin onaylı izahnamesi ile alakalı, halka arzı ile alakalı bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Paylaşımlarından dolayı halka arzlarınıza teşekkür ediyorum. İznimizi alarak bu tabloyu kullanıyoruz. İşlem kodu PSGYO, talep toplama tarihi 9-10 Aralık Perşembe Cuma günü toplanacak. Fiyat iskonto oranı 16 lira 38 kuruş, %20 iskonto olacak. Dağıtım şekli oransal bir dağıtım olacak arkadaşlar. 27 milyon lot bireysel yatırımcıya yani %40 oranında, 27 milyon lot yurt içi kurumsala %40 oranında, 13 milyon 500 bin lot yurt dışı kurumsala %20 oranında dağıtılacak. Toplam dağıtılacak lot sayısı ise 81 milyon lot olacak. Halka arz açıklık oranı arz büyüklüğü ise 1 milyar 326 milyon 780 bin TL olarak karşımıza çıkıyor. Halka arz gelirleri ne yapılacak? %30 ile şirket borçları kapatılacak. %70 ile devam eden Merkez Ankara ve Next Level İstanbul projelerinin ileriki dönemlerde gerçekleştirilecek projelerin geliştirilmesinde kullanılacakmış. 2020-2021 faaliyet raporları var. Ben son çeyreği söyleyeceğim. Şirketin toplam varlığı 2.3 milyar TL. Duran varlıkları 18 milyon, dönen varlıkları 2.2 milyar TL olarak karşımıza çıkıyor. Bu varlıkların kaynakları ise öz kaynakları 203 milyon, uzun vadeli yükümlülük 2 milyar lira, kısa vadeli yükümlülük 75 milyon lira olarak karşımıza çıkıyor. Ve faaliyet raporlarına baktığımızda yani bilançosunun arkadaşlar bu gelir kısmı tarafına baktığımızda dönem net karında 42.3 milyon kar, esas faaliyet karında 49 milyon kar, brüt karında 61 milyon kar var. Bu tarz büyük varlıklara sahip bir şirket için yani çok başarılı bir kar rakamı olduğu söylenemez. Bunun dışında önemli taahhütlere baktığımızda bir yıl boyunca bedelli sermaye artırım yapılmayacağı, bir yıl boyunca halka arz fiyatının altına satış yapılmayacağı, bir yıl boyunca pay satılmayacağı taahhüt edilmiştir. Fiyat istikrarı planlanmamaktadır. Konsorsiyum lideri Tera Yatırım. Ben hangi kurumlardan katılabileceğimizle alakalı konsorsiyum üyelerini de sizlere ayrı bir video olarak paylaşacağım arkadaşlar. Kısaca özet geçmek gerekirse büyük bir arz olacak lot sayısı olarak baktığımızda ve finansallar açısından borçlu şirket olduğunda ayrıca belirtmek isterim. Birçok arkadaş şimdi yorumlar yazacak, hocam kişisel fikriniz. Ben artık arkadaşlar kısaca söylemek gerekirse oransal dağıtımlara çok mükemmel bir şirket değilse katılmıyorum. Bunu da ek olarak belirtmek istedim. Herkese şimdiden bol bol kazançlar. Görüşmek dileğiyle.